Yaptık bir kere.
Çift Çizgi 107'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nihayet yetişebildik. Önceden çok bol bol çekip kısa kısa yayınlamak üzere. Yani bir sürü video yaptık birer ikişer oturumda. Şimdi inşallah bunu eş zamanlı yayınlayabileceğiz becerebilirsek.
Doğru bir strateji izlemişiz demek ki ama.
İnşallah.
Öyle mi diyorsun?
Yakaladığımıza göre.
Yakaladık aynen. Ama çekmeyerek yakaladık. Şimdi üzerinden biraz vakit geçti. Yani 106 ile 107 arasında biraz Larisa'nın göbüşünün büyüklüğüne dair bir fark olacak.
Evet. <laughs> Evet. Değil mi? Farkına varan herkes.
Ama neler anlattık, neler yaşadık, neler atlattık hatta.
Evet.
Hepsi bu bölümde.
<laughs> Yok, çok
<laughs>
Evet, kaçıncı haftadayız?
şükür. Şu an bugün 28 artı 5'im tam. Yani şu an bugünden bildiriyorum. Neredeyse 29'a girdik artık.
Tamam, süper.
Son düzlükteyiz hocam.
Üçüncü mü? Üçüncü mü bu?
3.
Üçüncü trimester.
Trimester, evet.
Onu da ben hiçbir zaman söyleyemiyorum. Trimester.
Evet.
Üçüncü trimesterımızda ilk hastalığımızı da yaşadık.
<laughs> Evet.
<clears throat> Yapayım. Hem bende hem Larisa'da. Atlattım ben. Larisa'da atlatmak üzere.
Yani inşallah. Parasetamol almamaya yeminli olduğum bu 7 ayda, 7. ayda artık mecbur. Baktım olacak gibi değil. Bir tane attım şöyle bir. Ama iyi geldi. Bu kadar da inat etmeye gerek yokmuş diyelim.
Şöyle bir şey sorarak başlayayım. Bir önceki çekimimiz galiba 21. haftaydı. Aradan 7 hafta geçti. Neler oldu desem herhalde bayağı bir uzun uzun konuşmak istersiniz.
Şöyle diyelim, aslında biz bir alışveriş konusunda kalmıştık finalde. Alışverişlere başladık.
Evet.
Larisa'nın en keyif aldığı, benim de tabii ki keyif aldığım.
Evet.
<laughs> Ama bu konuda tabii ki şunu da söylemek isterim. Ailelerimiz de çok destek oluyor. Sevenlerimiz, arkadaşlarımız. Herkes bir şeyler yapmak istiyor yani. O yüzden süreç de keyifli geçiyor.
Sağ olsunlar, evet gerçekten.
Araştırması da çok eğlenceli. Puset konusunda çok fazla öneriler geldi bize. Böyle gecikmeli yayınlanıyor diye hani gelmez feedback diyorduk ama yorumlar kadar DM'den de bayağı yazan oldu.
Ya bu arada çok pardon.
<laughs> Gerçekten süper, çok güzel. Ben onu tabii bilemediğim için.
Evet.
Evet çok pardon lafınızı kestim ama hakikaten böyle program hani ya izlenir falan, hani izlenir mi falan kafasındaydım böyle. Bayağı geri dönüş, evet, sabit izleyiciler falan oluşmuş yani, çok tatlı.
İzleniyoruz. <laughs>
Teşekkür ediyoruz hepsine bizi takip ettikleri için.
Yani sayılar küçük olsa da etkileşimli bir şey var.
Evet evet, hoşuma gidiyor böyle, evet.
Yani o abi geçen gördüm biz de aynısını falan diye böyle birebir de söyleyen var.
Çok güzel, çok güzel. Teşekkür ediyoruz bütün takipçilerimize,
Aynen.
Hepinize çok
seyircilerimize.
Evet.
teşekkür ederiz. Böyle güzel bir, hani sadece kendi ailelerimiz değil onların da desteğiyle.
Öneriler de geliyor falan ufak ufak böyle. Evet, tatlı bir kitle.
Evet. Ve şey de çok güzeldi. Deneyimler böyle ortalamasını aldığında mesela 1-2 marka 1-2 model etrafında birleşti.
Evet.
Demek ki dedik evet bunlar doğru seçenekler. Biz de hepsini deneyimledik. Onlar üzerine konuşuruz. Şimdi açılışı yapmak üzere sözü sana devrediyorum.
Evet, teşekkür ederim. Son programın üzerinden 2 doktor kontrolü atlattık. İlkine gittik, yani detaylı ultrasondan 2 hafta sonra da bizim normal doktor kontrolümüz vardı. Detaylı ultrasondaki hoca hani gösterin bu raporu falan dedi ama zaten bir şey olmadığını anlatmıştım, özetlemiştik. Şimdi benim doktoruma da gittiğimde o da baktı, işte bir şey yok falan, tansiyonunu ölç, kontrollü git. Klasik yani devam ettiğim şeylere devam etmemi söyledi aslında. Fakat Ultrasona geldi. Şimdi benim bu oğlumun göbeği falan önden gidiyordu normalde. Şişko bir şeydi. Bir baktık bir hafta geri. Yani işte sallıyorum gittiğimizde 22 artı 5 olması gerekiyordu. Bu çocuk 21 artı 5'lerde falan. Beni aldı bir panik. Doktor da diyor ki kızım panikleme, <laughs> bir şey olmaz. 2 haftaya kadar bunlar gayet normal. Buradan çık karşı doktora git, ölçüm hatası bile hani o oynamalar yapılabilir. Ölçümden kaynaklı da olabilir. Bir hafta zaten kayda değer bir şey değil. Yapısal olarak da bu çocuk minnoş olabilir gerçekten. Ki nitekim ben çok minik doğmuşum. 2,5 kilo doğmuşum, 48 santim doğmuşum.
Ya adam şey diyor artık, ben yanlış ölçmüş olabilirim.
<laughs> Evet, o derece.
<laughs>
Ben ama hocam daha sık gelelim mi? Ne yapalım bilmem ne. Bayağı bir tribe girdim ve beni böyle bir sonraki doktor kontrolüne kadar zor zapt ettiler. Ama aslında şunu da söyleyeyim panik yapabilecek ebeveynler için. Sürecin doğal akışında bu var. Gerçekten 2 haftaya kadar bu gerilikler diyeyim tırnak içinde.
Gerilik değil.
Yani neyse bu işte haftayla uyumlu olmama durumu diyeyim o zaman.
Ya Larisa'nın kendi içinde kelime seçimleri yanlış olunca kendini de başka yönlere götürüyor. Aslında bu tarz ölçümlerin amacı aralıkların nasıl ilerlediğini takip etmek. Şimdi ben de hekim değilim ama Larisa'dan dolayı birçok şey okumak <laughs> zorunda kalıyorum. Acaba öyle mi falan, hani başka bir görüş neyi söylüyor falan. Genel görüş belli. Hani diyor ki gerileme demeyeyim, aslında gelişmeme durumu artarak devam ediyorsa daha sıkı bir takip yapılmalı vesaire, başka teknikler falan. Ama böyle bir şey yokken bizde hani bir ölçüm öyle çıktı, bir ölçüm böyle çıktı gibi bir şeyden dolayı Larissa bunu kafasına takıyor ve bu sorduğu soruların hepsini de aslında doktora sormuyor tabii ki. Gece saat 3'te bir anda aklına geliyor bu sorulardan bir tanesi. Dolayısıyla bu soruları cevaplamadan uyuyamaz hale geliyoruz. Biraz ikinci kontrole kadar stresli geçti. Nitekim şöyle de bir durum var. Ultrason dediğimiz cihazda işte uyluk kemiği ölçülüyor, kafatasının işte bilmem nereden bilmem neresi ölçülüyor, bir de çapı ölçülüyor, bilmem ne kolundaki bir şey ölçülüyor, işte hepsinin ortalaması alınıp bir şey bulunuyor.
Tabii.
Dolayısıyla bir yeri kısa bir yeri uzun da çıkabiliyor gibi durumlar var. Tıbbi bir şey söylemiyorum bu arada. Benim anladığım kadarıyla söylüyorum bunu. Bir sonrakine gittiğimizde de
İşte anlatacağım. Şimdi orada şeyden ben biraz tribe girdim bu arada. Zaten detaylı da hani dikkat edin diye bir sonuç çıktı. Akabinde 2 hafta sonra dikkat etmeme rağmen bu çocuk yani özellikle mesela karından yola çıkarak söylüyorum. Karnı önde gidiyorken bir anda geriye düşünce bir şey var tribine girdim.
çocuk diyete girmiş içeride abi.
Fakat evet <laughs> sonrasında işte bu yeni gittiğimiz son kontrolde ölçtük, biçtik, tarttık, yakalamış haftasını. Yani <laughs> günün sonunda hiçbir <laughs> sorun yok aslında.
Stabil.
Yine benim
Ama o 2 hafta gelişmeyesi gelmiş diyelim en kötü ki öyle değil bu arada.
daha yavaş gelişesi gelmiş.
Öyle değil.
Muhtemelen öyle değil.
Evet.
Yani yok, teorik olarak ve bu tarz tıbben öyle bir şey yok yani.
Değil değil. Yok değil. Arto'nun dediği doğru yani bu gelişmeme, yine tırnak içinde söylüyorum. Bu gelişmeme hali sürekli devam ederse yani doktor en son gittiğimizde bunu söyledi. Mesela dedi orada 22 idi ama dedi burada bir ay geçmesine rağmen bir 24. haftayı falan görseydik ben korkardım o zaman. Yani korkardım demedi de bir takibe girelim derdim dedi. Ama şu an işte sallıyorum gittiğimizde 27 idi. Çocuk da işte 27 artı 4'tü, 27 artı 2 falan çıktı ki okey, zaten benim sıkıntılarım var yani. Çocukla alakalı genel olarak bir sıkıntı yok ya <laughs> zaten.
Bu ilkiydi. Detaylı ultrasondan sonraki ilk ultrason
Evet.
Doğru.
doktor kontrolüydü. Onda boy kilo nasıldı detay olarak? Yani seni tedirgin eden...
Şöyle yani aslında tedirgin edecek bir şey yok. 600 gramdı çocuk o zaman bir ay, yani işte bir öncekinde. 600 gram ve ortalama 31 santim öyle bir şeydi.
Evet.
Bu ay gittiğimizde de son kontrolde de 1120 gram olmuş.
Maşallah.
Ve evet 38 santime de ulaşmış. Şu an gayet iyi gidiyor. Bir sıkıntı yok o açıdan. Mutluyuz.
Tamam, şahane.
<laughs>
Bu son kontrol ne zaman olmuştu?
Geçen hafta. Yani evet işte 27 artı 5'te falan.
Taze taze yani.
6 gün önce falan değil mi?
Aynen aşağı yukarı.
Evet.
Orada nasıldık? Neler gördük? Gelişen, değişen bir şeyler oldu mu?
İşte orada kilo alması, boyunun uzaması, bir de böyle ölçümlerin sonunda aslında işte 27 artı 5'te gittik. Çocukta ortalaması her şeyi ölçüldüğünde 27 artı 2 falan çıkınca ve aslında geçtiğimiz bir ayda bir aylık bir büyüme gösterdiğini görünce ben rahatladım açıkçası. Benlik o panikler, evet o da <laughs> ya, rahatladı.
Ben de rahatladım.
Ya bu arada bir şey diyeceğim. Biz böyle konuşuyoruz ya. Ben mesela bayağı rahatmışım her konuda ya.
Ya zaten
Herhalde biz böyle mesela ya da atıyorum böyle tırnak içinde bu bir sorunsa onu yaşamadık galiba. Ben hiç hatırlamıyorum böyle şeyler.
şimdi sorun ne biliyor musun? Çoğu insan belki de yaşıyor ve bunu takmıyor.
Hayır, yaşamıyor. Bu bir sorun değil çünkü. Biz bunu sorun haline getiriyoruz.
Evet, ha bir de evet bu arada aynen.
Biraz da.
Ya onu demek istiyorum.
Tamam, okey. Anladım.
<clears throat> Ama çok da getiren insan varmış bu arada.
Ya burada tamamen evet.
Sadece Larisa'ya yükleneceğimiz bir durum değil bu.
Ya benim genel hayat tarzım da bu yönde. Yani ben her şeye stres yaparım <laughs> genel olarak zaten. Böyle bir kontrolüm dışındaysa özellikle. Kontrolcülük meselesi benim gibi bir sürü insanda vardır yani o psikolojik bir rahat.
Bu arada aslında tersten olması daha doğru ya. Yani kontrolün dışı olan şeylere müdahale edemediğin için o konularda biraz daha aman yağcı olmakta yarar var.
Ben de tam tersi işte.
Öbür türlü yaşayamazsın. Belki bu senin gelişiyordur ufakta.
Zor oluyor zaten.
Öyle bir değişim hissediyor musun Arto?
Biraz. Çok
Ya
Ama çok zor.
biraz.
Bu arada yavaş yavaş olur zaten.
bu arada mesela şöyle de bir şey var. Şu an hani biraz deyince aklıma geldi. Arada o iki şey arasında 27. haftada bir aşı oldum. Tetanoz aşısı olmak gerekiyormuş zaten. Fakat doktora da gideceğimizin haftası olduğu için aynı gün hem kan verdim hem aşı oldum. Bilen bilir, beni tanıyan bilir. Benim için var ya böyle bütün gün böyle etfallik olurum, acillik falan.
İmkansız normalde.
Gerçekten.
Tabii. Deli misin? Kusmalar, bayılmalar, efendim gözler kayar, tansiyonlar düşer. Böyle saçma sapan bir hale girerim. Son 7 aydır kaç kere kan verdim. Bunun sayısı belli değil. Biri olmadan asla gidemem bu arada kan aldırmaya. Çünkü bayılırım. Çok net bayılırım. Biliyorum kendimi. Düşün, yatarak aldırmayı geçtim. Oturarak kolonya falan koklamadan kan veriyorum ben artık. Yani böyle bir şey aynı gün.
Şahane bir gelişim, daha ne olsun.
Oturarak kan veriyor falan.
Ya <laughs> benim için çok şey bir şey.
<laughs>
Bunu izleyen ve tanıyanlar beni evet doğru söylüyorsun diyecek, anlayacaklar. Şu an komik geliyor belki herkese ama gerçekten böyle. Ben biraz sorunlu o açıdan.
Yok canım ama zaten tam da bunu sormuştum. Demek ki var abi. Bir önceki görüşmemizde yine tansiyonla ilgili bir durumdan tuzsuz beslenme başlamıştı. O nasıl gidiyor?
O obsesifliği yani o kadar, o 2 haftaki kadar Tazeydi bilgi. Sıfır tüketiyordum. Şimdi artık hani daha ölçülü. İnşallah böyle devam ederse bir sıkıntı olmayacak.
Süper. O bir öncekinde çünkü yine bir ihtimal olursa öyle bir ihtimal olursa öyle bir şey falan muhabbetiydi.
Ya bu arada doktor evet şöyle onu da evet onu da ekleyeyim.
Ha, ona dair bir şey dendi mi? Onu da söyleyeyim. Öyle kapatalım bence bu tıp şeyini.
Onu doktor şey dedi. Raporda zaten anlatmıştım o günü de. Tek taraflı bir sıkıntıydı bu akışta. Doktor dedi ki zaten çoğu hastamda dedi. O dedi tek taraflı olduğu zaman, çift taraflı olursa biraz daha temkinli davranıyoruz ama tek taraflı bir akış sıkıntısında genellikle sallıyorum 21'de tespit edildi. 26'da bir daha gönderiyorum ultrasona, gitmiş oluyor bu durum. Hani o geçici bir süreliğine olmuş oluyor falan dedi.
Şimdi de şekeri azalt dedi.
Şimdi onu evet geleceğim. O yüzden şey hani tansiyonum da kontrollü olduğu için tekrar bir detaylı ultrasona yönlendirmedi. Her şey de yolunda olduğunda gelişimi falan filan. Ha bir sıkıntı görürse tekrar bir yollar bir baktırır ama şimdilik hani öyle ilk baştaki kadar sert ve net bir şeye ihtiyacım yok şimdilik yani diye.
Şeker mevzusu ne?
Şeker mevzusu da şu tabii 28'e girince şey dedi. Bir de hani ben şeker yükleme testi yapmıyorum. Tercih etmiyorum hastalarıma. Ama dedi insülin direnci, işte HOMA-IR, açlık kan şekeri, 4 tane şeker değerine hani bir bakalım şeker durumuna diye. Baktırdık. Aslında şey açlık kan şekeri falan iyi çıktı da bir tane insülin direnci miydi? O onlardan ve geriye dön bir tanesi bir tık yüksek çıktı.
Geriye dönüktük galiba.
O yüzden hani kes gibi bir şey demedi ama karbonhidratı ve şekeri minimuma indir ki dedi.
Azalt.
Hani kontrol ama öyle aşırı sıkıntılı bir durum yok.
Tamam, süper. Genel olarak hayat akışınız nasıl gidiyor?
Yorucu.
Hayat akışımız. Ya benim artık 3. trimester geldi diyeceğim şeyler oluyor. Bir kere mesela bu hafta özellikle yani tam böyle 3.
Mesela
Bunu bir önceki birkaç önceki bölümde de demişim. İkinci trimester'a şak diye giriyorsun falan muhabbeti. Bence üçüncü trimester'a da şak diye giriyorsun gibi geliyor bana. İkincinin sonlarına doğru böyle ufak ufak <sighs> falanlar başlamıştı ama şimdi gerçekten yürümek çok zor benim için ufak ufak. Ki doktorun da dediği ve gerçekten görünen iç karnımın geniş olduğunu ve karnımın o kadar büyümediği senaryoda bu böyle. Böyle bir nefes darlıkları, bir çarpıntılar, muhteşem bir unutkanlık ve kafayı toparlayamama hali. Yani unutkanlığın da dışında böyle cümleyi toparlayamıyorum falan, saçmalıyorum bazen. Ne dedim ya falan oluyorum böyle saçma sapan.
şu an iyi gidiyorsun burada.
Bu programa özel iyi odaklanıyor, onu diyecektim.
Evet. Evet.
Vitaminleri çakıp geldin. <laughs>
<laughs> Ya zaten ek vitaminlere de başladık, tekrar döndük başa. Dediğim gibi yani 28 ile başlıyor galiba trimester. 3. trimester. Evet.
Evet, az önce galiba ben de baktım öyle yazıyordu galiba.
Evet, 3. Yani 28'in başıyla, yani aslında benim bu hafta başladı gibi diyebiliriz. Bu nefes darlıkları arttı. Yürürken nefes nefese kalma, konuşurken falan. İşte çarpıntılar hep böyle ara ara oluyordu ama biraz arttı. Ve bu hafta itibariyle böyle hakikaten ben buradayım diyor hareketleri. Çok yoğun. Hatta geçtiğimiz 2 gün, hani bugün biraz daha böyle şey de geçen 2 gün böyle artık yorucu seviyede bir hareketlilik. Yani beni yordu.
Falan. Evet evet, enteresan.
Oluyor oluyor. Ama çok keyifli değil mi?
Çok keyifli. Yani yorucu seviye, yani dilimi ısırayım hiç o
Hissetmek çok güzel ya.
Bazen baharda şey oluyor mesela.
başka bir şey.
Allah yani böyle acımıyor.
Evet.
Acı değil galiba o. Ama böyle bir anda bir şey oluyor.
Ya böyle şey, hiç beklemediğim bir anda, böyle içeriden bir şey itiyor seni ve beklemediğin bir şey olduğu için tepkin o an şey olabiliyor.
Tuhaf oluyor muhtemelen.
Yorucu seviye dememin sebebi sürekli bir hareket var. Sanki sürekli bağırsakların rahatsız, midende bir şey varmış gibi bir hissiyat o. Yani nasıl anlatabilirim ama çok keyifli. Hiç kesilmesini istemiyorum açıkçası yani öyle bir şey yok.
Hiç, hiç istemiyoruz.
Bir Yunanistan'a gittiniz. Oraya geleceğim. Ama ondan önce Artucuğum sana da bir sorayım nasıl gidiyor?
Ben araya son bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii ki.
Sonra Arto'ya sor. Belirtilerle alakalı bir şey ekleyeceğim. Ufak ufak böyle hareketin dışında anlık ağrılar girmeye başladı. Sancı gibi böyle hani anlık böyle giriyor ve çıkıyor. Bu da normalmiş. 3. Trimester'la birlikte bir şey kasılması dedi. Şimdi yanlış telaffuz etmek istemiyorum. O yüzden ama yalancı kasılmalar da ufak ufak başlıyor aslında.
Hocam sen nasılsın baba olarak ya da baba olma yolculuğunda diyelim.
Valla ben çok iyiyim. Daha çok hissetmeye başladım tabii ki. O yüzden daha da iyiyim. Hani alışverişler başladı, şu bu böyle görüyoruz artık. Ay ne güzel tatlı falan diyoruz. Okey, bunları kenara bırakıyorum. Artık böyle Larisa'ya sarılıp böyle göbeğine dokunduğum zaman gerçekten o teması hissedebiliyorum. O hissediyordu, ben hissedemiyordum tabii ki. Ama artık hissedebiliyorum. Bazen ona böyle şarkı söyleyebiliyorum. Tepki verdi falan <laughs> galiba. <laughs> Ya da biz hayal kuruyoruz öyle.
Olabilir.
Veriyordur veriyordur, olur mu öyle şey canım? Bazen uyduruyorsun bu arada, öyle bir şey oluyor.
<clears throat> Tabii ki.
Aa falan diyorsun, hiçbir şey olmamış ama bazen de veriyor abi.
Evet, yani özellikle böyle pırr yapıyorum mesela göbeğine. O zaman çok tepki veriyor galiba.
<laughs> Evet. Mesela şarkı söylediğinin o gecesi, yani mesela gece şarkı söyledi diyelim ki.
<clears throat>
Sabaha ve devamında bayağı hareketli mesela enerji almış gibiydi çocuk yani hani.
Babası. Bebek odamızı da hazırlamaya başladık. Birazcık ufak bir tadilata girdik yine.
Dur onları soracağım bir dakika, dur oraya gelme.
Soracağım. Neyi anlatayım ki o zaman?
Evet sen baba hissiyat olarak ya da şöyle sorayım, sen Larissa giderek biraz daha mesela yorulmaya başladım dedi.
Hissiyat. Okey.
Fiziksel olarak büyük ihtimalle kısıtlanmaya başlayacak ya. Ona nasıl yardımcı oluyorsun, böyle bir şey sorayım sana.
Ona çok yardımcı olamıyorum. Neden?
Oluyorsun bence.
Ya ben kendi yapacağım şeyleri, yapabileceğim şeyleri yapıyorum. Yardımcı olamıyorum dememin sebebi şu. Bazı şeyleri yapma diyorum, zorla yapıyor.
Evet standart.
O yüzden yardımcı olamıyorum. Mesela bizim ortak bir şirketimiz var. Bir arkadaşımızla birlikte, yani 3 kişi ortak bir şirketimiz var. O işler evden de devam ettirebileceği işler Larisa'nın. Her gün bu stüdyoya gelmek zorunda değil Larissa. Birazcık ara vermesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok yorgun oluyor. Yani kıyamıyorum biraz da.
Bir noktada bitecek zaten. Onun farkındayız hepimiz.
Evet.
Evdeki akışı olarak peki mesela ben şeyi falan biraz hayal meyal hatırlıyorum. Bağıratıyorum, ayakkabısını bağlayamıyordu artık bir yerden sonra.
Zor ya. Çok zor.
Çorabını giyinemiyor belki.
Çorabını giymeme, mümkün mertebe o tarz şeylerde hep dahil olup
Hayat hamileler için çok zor arkadaşlar. <laughs>
Ama mesela şey de oluyor yani, çorabımı giydir, giyinemiyorum diyor.
yardımcı ol.
Tamam 2 dakikadan geliyorum diyorum. Gidiyorum giyinmiş falan gibi şeyler de oluyor yani. Dün oldu, öyle bir şey oldu yani. Hani belki giyine de biliyor ama benim giydirmem de hoşuna da gidiyor olabilir.
Yok yok hayır şöyle zorlanıyorum. Hayır hayır.
Tabii ki şaka yapıyorum.
Zorlanıyorum.
Şaka yapıyorum.
Ama hani imkansız da değil henüz. Karnım aşırı büyümediği için. Ama böyle oluyorum yani.
Haklı, haklı.
Hani şu an genel olarak her şeye <laughs> oluyorum zaten, böyle saçma sapan bir evet, ay evet.
Bazen göbeğini taşıyorum. O öyle bir destek veriyor.
Tamam. Eklemek istediğin bir şey var mı? Geçiyorum.
Vallahi eklemek istemediğimiz bir şey yok.
Ya bu arada ben şey yapayım, hani çok yardımcı olamıyorum falan diyor ama şeyleri var. Dönüşte yürüyerek gideyim ben diyorum, bir yerdeyiz diyelim ki, ya da metroyla gideyim ben, bir şey olmaz. İyiyim yani, o an iyiyim. Bir sıkıntım yok. Olur mu öyle şey, saçmalama yürüyemezsin <laughs> falan filan gibi saçma sapan.
Ya bunlar enteresan şeyler. Bu zaten olması <laughs> gereken şeyler.
Ya hayır ama olur yani, yapmayan yapmaz.
Ama biraz onları da soruyorum oğlum. Biraz onları da soruyorum.
Tamam şöyle söyleyeyim o zaman. Mesela yani tamam olabilir ama ben niye böyle bir şey yapmayayım diye düşündüğüm için o benim söylemek için aklıma gelmiyor.
Yapmayan da var yani. Hayır, normal şartlarda ben hamile bir kadın olmasam mesela otoparka gidip araba alma kısmını genellikle üstleniyorum.
Bölüşebiliriz.
Hani o geç uyanan bir insan olduğu için ya da işte işlerinden daha geç hazırlanıyor. Ben hemen hazırlandığım için hemen arabaya gidiyordum, alıyordum falan. Şimdi ona hiç izin vermiyor mesela.
Ya ben şey yapardık.
Kendi yani.
Bizim aramızda şöyle bir araba otopark paylaşımı var. Genelde tabii ki her gece ben bırakıyorum. Yani gece tabii ki onu yalnız yürütmüyorum ama sabahları eğer ben geç hazırlanmışsam böyle bir 5 dakikaya daha ihtiyacım varsa Larissa alır otoparktan arabayı.
Ya zaten.
Yoksa yine ben yine giderim. Ama hamile olduğu için o yokuş var sonuçta falan orada istemiyorum. Bir örnek vereyim. Geçenlerde biz her Galatasaray maçı günü program mı çekiyoruz şu an?
Olabilir. <laughs> Denk geliyor olabilir.
<laughs> Bu akşam yine Galatasaray maçı var bu arada. Takip edenler de oradan tarihleri çıkartabilir. Onunla ilgili de bir şey söyleyeceğim. Bir Galatasaray maçı vardı. Sabahleyin burada programımızı çektik Baran senle. Akşamına da işte o derse gidecek. Ben bir toplantıya gideceğim. Dönüşte arkadaşları alacağız. Larisa'yı alacağız. Gideceğiz diğer arkadaşların evinde maç seyredeceğiz. Diyor ki siz gidin ben metroyla gelirim.
Abi gelirim, ne olacak? O zaman bir de bir şey söyleyeceğim.
Başakşehir'de arkadaşlar da. <clears throat>
1,5 ay önce ben çok iyiydim. Ben şu an son bir iki haftadır böyleyim yani.
Çok iyiydin de ne gerek var? Bak sesimiz kısıldı, burnumuz aktı. Metroda da bu mümkün.
Şu an salgın var.
Ve niye ekstra yorulasın? Şey de hoşuma gidiyor bu arada. Bak Arto izin vermedi <laughs> falan diyorlar böyle. Evet tabii ben vermem.
<laughs>
<laughs> Zaten yani niye böyle bir şey olsun ki?
Ama Baran da mesela bu konuda şey yapamayabilir çünkü Bahar da çok hareketliydi o dönem.
Evet ama sırtımda da taşımayacağım sonuçta yani.
Metrobüse biniyordu o kız ya karda kışta yani ben böyle kıyamıyordum falan ama işte oluyor yani, insana o güç geliyor eğer iyi hissediyorsa bu arada.
İşte bu tarz konularda birkaç kez burada itiraf ediyorum. Bak Larisa'ya bile itiraf etmemiştim.
Heh.
Ediyorum artık, bütün sırrım bozulacak. Kayınvalidemden destek aldığım oluyor.
Allah Allah.
<laughs>
Saçmalama.
Bak şaşırdım.
Ne gibi?
Biz aramızda konuşuyoruz seni ikna etmek üzere.
<laughs> Siz aranızda beni mi döküyorsunuz?
<laughs> Bu da buradan itiraftır.
Ne yapıyorsunuz? Aa.
Evet.
Aa, şu an şok oldum.
Bilme annemle Allah aşkına şu kızına bir şey söyle metroya binmesin ben onu arabayla alayım ne olur.
Şok. Ha, o yüzden beni arayıp kızım saçmalama metroya mı binilir falan diyor.
<laughs>
Karışmaz normalde.
Çünkü ben ikna edemiyorum. Kavga da etmek istemiyorum.
Aa, aşk olsun.
Yani böyle, hayır alacağım seni onun tak falan böyle bir şey istemiyorum, böyle bir şey olsun. <laughs> Çünkü ben sinirlerine de çok hakim olan biri değilim. O yükselirse yükselirse Ha, sinirli biri değil ama çok inatçı biri.
Evet.
Son sözü her tartışmada illa Larissa söyleyecek.
Evet.
Ya şey yapıyor falan. Mesela diyecek lafı da kalmıyor. Değil mi? <laughs> Falan diyor, anladın mı? Yani İlla son sesi çıkaracak. Hıh falan diyor arkadan yani. Hani haklıyım ben, tamam mı? Hıh diyor ya arkadan hani. Dolayısıyla ben o kavga da olmasın, tartışma da ses de yükselmesin falan.
Bunu sonra bilahare.
<laughs> Tamam.
Evet.
Birkaç konuda böyle annemin yani kayınvalidemin ama ben anne diyorum kendisine desteğini almışlığım vardır.
Peki.
İyi, bak iyi ki sorduk bunu, neler öğrendik.
Teşekkür ederim.
Bu da bir itiraf.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Aynen.
Program uğruna bu arada bayağı bir bilgi veriyorum. Baran seni kesip güzel ya bir şey daha söyleyeceğim. Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Bizi görenler gerçekten bir takipçi kitlesi olmuş programın, onu söylüyorum. Şey diyor. Aa bayağı bir anda şişmişsin falan. Daha dün programımızın arkadaşlar <laughs> bant kaydı. Yani Baran bunu kurguluyor, çalışıyor üstünde.
Aynen maalesef evet.
Evet.
Yani inşallah haftaya yetiştireceğiz mesela diye umarak.
Bir anda 25 kilo almış falan gibi düşünmeyin Larissa'yı.
25 kilo almadım zaten.
Ya şaka yapıyorum. Yani çok değişmişsin falan diyenler oluyor.
<laughs> Çok kilo almadım bu arada. Bunu da parantez olarak.
Ayrı hiç almamışsın bence. Ben hiç fark etmedim.
Yok, genel olarak şaka değil bu bu arada.
Göbeğin büyümüş sadece. Hı hı.
Daron yani var burada, o yüzden böyle.
Evet.
Sen kendin kilo almamışsın bence. Ben hiç fark etmedim.
Doktor da zaten şey diyor, hani iyi görüyorum seni diyor. Her gittiğimde böyle 1 kilo, işte 1,5 falan anca almış oluyorum ki bu da zaten olması gereken.
Bir de bu arada onu da bence söyleyelim. Sen söylemek istersin belki.
Hı hı.
Bu kilo mevzusu tamamen sağlıkla ilgili bir durum olduğu için az alınsa iyi olur. Çünkü çocuk kendiliğinden zaten kilolulaşarak ilerlediği için annenin sağlığı için, yoksa bir kadının genel olarak da ya da bir insanın genel olarak da kilo almasında zaten bir sıkıntı yok.
Tabii ki. Aynen.
Bir gebenin de sıkıntı yok.
Hayır, tabii ki.
Sadece sağlıkla ilgili bir durum.
Şöyle bir şey var ama. Doğru söylüyorsun kesinlikle.
Çünkü onda bir hani böyle çirkinleştim kendimi aman falan, yok sen yaptığından demiyorum.
Hayır hayır, yok yok.
Böyle bir durum olduğu için bunu bence mevzu gelmişken
Evet.
Biz ikimiz de farkındayız zaten.
bir anne adayı olarak, bir gebe hanımefendi olarak belki bir şey söylemek istersin yani.
Yani burada şu var. Tabii ki ne kadar azalırsan şöyle. Şimdi bak şu an bile az kilo almama rağmen nefes nefese kalıyorum. Yani sen ne kadar çok kilo alırsan o kadar o seni etkiliyor yani. Hani ne bileyim çarpıntını belki, ne bileyim orada çocuğun alanını bile bir şekilde yağlı bir yapı etkiliyor olabilir. Dolayısıyla ne kadar azalmak o kadar iyi. Ha ben buna dikkat ederek böyle diyette falan değilim bu arada. Bedenim böyle gelişti süreçte. Kısmet oldu. Az kilo alarak ilerliyorum. Güzel bir şey bu. Benim avantajım. Ki ben zaten normalde kalmam gerekenin bir tık üstünde de kiloyla hamile kaldım. Yani ben tombiştim hamile kaldığımda zaten. O yüzden hani şey diyemem kimseye zayıflayın falan <laughs> gibi bir ahkam zaten kesemem. Ben kendim şişko hamile kaldım zaten. Ama şişko demeyeyim o zaman.
Abartma da.
Daha böyle işte belki bir 5-6 kilo eksik kalsam çok daha iyi olurdu bence. Ama şu an burada toparlıyorum orayı. <clears throat> Dediğin gibi bu arada geçen ay, bu ay değil ama geçen ay sadece 600 gram falan almışım. Ve bunun 350-400'ünü çocuk almış zaten. Yani o yüzden bu da mümkün.
Tamam tabii ki de.
Ben kendimi kısıtlamıyorum bu arada, canım ne istiyorsa yiyorum. Hiç şeyim yok. Ama mesela geçenlerde gece canım televizyon seyrediyordum. Bir tatlı çekti.
Artu da sağ olsun dedi hemen gideyim alayım yani hani istiyorsan. Çünkü pastane de açıktı biliyorum. Gidip alabilir. Sonra baktım uygulamadan sipariş de verebiliyorum ama dedim ki şu an dedim pis boğazlık yapma. Gerek yok. Daha yine ertesi gün canın çekerse gider yersin dedim. Çünkü gece gece yemeyle sabah yemenin arasında da fark var tabii ki. Öyle bir otokontrolle kendimi şey yapıyorum. Hakikaten baktım sabah uyandım ve canım hala çekiyor. <laughs> Neyse hemen aldım yedim falan filan ama hani onu da böyle kilolarca falan değil.
Aldık yedik.
Attım 2 tane ağzıma oldu bitti tamam işte canım çekiyordu.
Burada Baran'ın demek istediği biraz da şeydi aslında, hani böyle toplumsal bir şeyle falan demiyoruz.
Heh. Hayır.
Yani fiziksel bir güzel görünme, işte kilo aldık falan gibi bir şey yok.
Evet. Öyle bir şey olmamalı bence.
Nitekim ben de aslında olması gerekenin üzerinde bir kiloya sahibim. Kolesterol, şeker, tansiyon, bunlardan dolayı kilo vermek istiyorum ben de.
Onları takmak lazım bence. Olay o. Ben fiziki görünüşe takılmıyorum zaten.
Ben de.
Burada yani sağlığımızı etkileyecek bir şey olmasın.
Ama sağlık için söz de verdik.
Evet.
Daron doğduktan sonra paylaşımlı bir şekilde zaman bulabilir miyiz bilmiyoruz ama hem sporu arttıracağız hem de biz de beslenmemizi tekrar sıkı bir şekilde düzene sokacağız.
Evet. Bu beni niye gaza getirdi açıkçası bu süreç, yani bu kilo vermeye niye gaza getirdi? Çünkü ben hani hep yapısal olarak biraz kilo almaya meyilli olduğumu düşündüğüm ve bildiğim için az da yesem. Çünkü benim küçüklükten beri böyledir. Arkadaşlarım işte sosislinin üzerine bir de bilmem ne falan filan yiyip hiç kilo almayıp ben böyle salata yiyip kilo alan
Evet, öyle arkadaşlara gıcık oluyoruz.
<laughs> yani okey <laughs> gıcık olmayalım da işte yani böyle
Ben de oluyorum.
Ben oluyorum ya.
bu bir yapısal bir şey diyelim. Ben hep öyle olduğum için hamilelikte zannediyordum ki ben kesin böyle dana gibi falan olacağım diyordum kendi kendime. Çok şükür hani o istediğim formdaki hani arkadan bakınca aşırı belli olmayan hamilelikler vardır ya böyle. Onun gibi yani yürüyüşümden şu an artık belli oluyor da <laughs> ister istemez bir penguenlik başladı ama hani önde toparlanmış bir minik göbek falan, şu an çok mutluyum.
<laughs> Biraz böyle yürüdüğü için arkadan belli oluyor.
Ha diyorum demek ki tamam verebilirim gazına geldim. O yüzden doğumdan sonra hazırız yani.
Süper.
<laughs>
Tamam, süper.